朝が来るまで。
Merhaba arkadaşlar, bugün 5 Mayıs Pazartesi ve bizim yaz dönemimizin ilk günü. Bugün borçlar ve ceza hukuku derslerimiz vardı. İlk önce borçlara girdik, daha sonra cezaya girdik. İkisinde de derslere giriş şeklinde ders işlendi. Maalesef biz de bir ders bile kaçırmaması gerekiyor. Çünkü 12 haftamız var sadece bu dersleri işlemek için. O yüzden ilk dersimizde işte borçlar hukuku nedir, ceza hukuku nedir ve bu derste neler işleyeceğiz tarzında bir giriş. Ardından da ufak ufak başladık. Yine hangi kanunları kullanacağımızı, hangi kitapları kullanacağımızı vesaire söyledi hocalar. Şimdi kitapları almam gerekiyor, kanunları almam gerekiyor. Yarın da sanırım idare dersi var diye hatırlıyorum ama ben şimdi Gölbaşı'na gideceğim. Arkadaşlarımla buluşacağım. Bu hafta hiç ders çalışmayı düşünmüyorum çünkü daha ilk hafta, yani hiç gerek yok böyle şeylere. Görüşürüz. Arkadaşlar moladayız ve çok sıkıldım. Çok sıkıldım.
Aynı şeyi yazmışım.
Başım ağrıyor. Arkadaşlar ders yarım saat geç başlayacak ve sanırım yarım saat geç bitirecek. O yüzden 7'de bitecek ve ben 12.30'dan beri 12.30'dan 7'ye kadar okulda derste olmuş oluyorum. Ve ders aralarım sadece 10 dakika. Ve ben 6 saattir dersteyim. Şaka gibi.
Zümra İstanbul'dan gelmesine rağmen Gölbaşı'nı görünce şok oldu arkadaşlar.
Yemin ederim çekemedim. Hava o kadar güzeldi ki bugün üstüme mont bile almadım. Nasıl mont bile almadım.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Tung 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 sahur. Beni beni dinle. Bugün Zümra bana 170 lira alacak. Tamam hesabına bir girdi 165 lira. Geri kalanını elden verdim.
Güm güm atsana hatırına şu kalbim.
Hala sana televizyonu gösterebiliriz yakında.
Beğendin mi gerçekten?
Real'de daha kötü.
Çok mallar.
O şapkalı stickerları falan daha güzel.
Çok seviyorum hepsini.
Bizi Kitap Kafe diye bir yere götürdü. Kafe o kadar eski ki yani. Hürrem Sultan zamanından kalma ve menüde Nescafe üçü bir arada var. Zümra giderken, kafeye giderken dedi ki ben güzel bir kahve içmek istiyorum. Bir gittik kanka, menüyü bir açtık. Nescafe üçü bir arada var yani. Patladım. Kesin şeyler de latteler de o uzun bardakta geliyor.
Abi net.
Saplı. Bir onarırdım var ya. Ama Fafello'ydu, o çok güzeldi.
Onda
öyle bir doydum ki.
Aa, Ay çok güzel.
Abi bize ışık yaptı.
Teşekkür ederim.
Muah.
Şimdi mekanımıza gidiyoruz.
Bizim ev.
Mekanımız, evimiz neresi?
Neresi tahmin edin arkadaşlar. Reklam mı?
Bizi yok. Reklam oldu. O yüzden burayı bipleyeceğim.
İnsanım gel karıştıralım böyle. Kahve. Fiyatları da bayağı kalındı bence. Bunların hepsine toplam 6000 civarı verdim. Yazın ikinci sınıfa geçme konsepti hala biraz tuhaf geliyor ama alışacağım. Alışmam gerekiyor çünkü dersler başladı ve durmuyorlar yani. Bir yandan da çalışmaya başlamam gerekiyor artık. Bir de saçımı boyadım, nasıl olmuş? Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla çekmemi istediğiniz içerikler olursa yorumlara bekliyorum. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
朝が来るまで追いかけ続。